Merhaba güzel kızlarım. Merhaba. Merhaba kızlar. Nasılsınız? Aa, Fatma Gül, Ayşegül, Ayza nasılsın? İyiyiz, teşekkür ederiz. Yeşilim, sen nasılsın? İyiyim ben de. Abla senin bize sürprizin mi var? Evet, benim size sürprizim var. Hatırlıyor musunuz, beraber çizgi film izlemiştik? Evet, hatırlıyoruz. İşte o çizgi filmde siz en çok hangisini sevmiştiniz kızlar? Hmm, Nilo'yu çok sevmiştik. Bir de Maşa ile Koca Ayı'yı. Hmm, o zaman benim size bir sürprizim var. Aa, neymiş sürpriz? Sürprizimi söyleyeyim mi? Söyle abla, söyle. Bir dakika bakalım, acaba kapıda bizi kim bekliyor? Kim bekliyor Maviş? Bilmem. Barbie, sence kim bekliyor bizi? Kim abla? Haydi hep beraber izleyip görelim. Hey kızlar merhaba. Ben Niloya. Ben geldim. Ben Niloya. Aa, Niloya gelmiş. Niloya. Ay kızlar baksanıza, Niloya gelmiş. Aa evet, Niloya gelmiş. Niloya hoş geldin. Niloya. Merhaba Niloya. Aramıza hoş geldin Niloya. Ben Barbie. Niloya gelmiş kızlar, gördünüz mü? Maviş Niloya gelmiş, gördün mü? Evet, çok sevindim. Aranızda olmaktan çok mutluyum kızlar. Haydi gelin tanışalım. Hepinizin adını biliyorum ama tekrar söyleyin bakalım. Kızlar sürprizimi beğendiniz mi? Çok beğendik, çok beğendik sürprizini. Merhaba Niloya. Benim adım Yeşil. Memnun oldum Yeşil. Merhaba Niloya. Benim adım Kırmızı. Memnun oldum Kırmızı. Merhaba Niloya. Benim adım Ayşegül. Kardeşim sen söyle. Benim adım Ayza. Benim adım da Fatma Gül. Memnun oldum kızlar. Çok tatlısınız. Aa, merhaba. Benim adım Ayıcık. Merhaba Ayıcık. Memnun oldum. Merhaba. Benim adım Maviş. Merhaba Maviş. Gerçekten çok güzel gözlerin varmış. Merhaba. Beni tanıyorsundur herhalde. Ben de Barbie. Merhaba Barbie. Tanıyorum, tanımaz olur muyum? Evet, ben de Niloya. Sizinle çok güzel zaman geçireceğiz kızlar. Aa evet, seninle çok güzel oyunlar oynayacağız Niloya. Biz seni çok seviyoruz Niloya. Ben de sizi çok seviyorum kızlar. Haydi bakalım.
Hadi gelin bakalım. Hepinizi sarılayım teker teker. Benim güzel Barbie'm. Güzel Maviş. Merhaba güzel ayıcık. Güzel kızlar. Çok sevdim ben sizi, biliyor musunuz? Ay benim canlarım. Biz de seni çok sevdik. Güzel kırmızı. Çok sevdim ben sizi. Aramıza hoş geldin Elo'ya. Hoş bulduk Yeşil. Kızları çok sevdim. Onlarla çok güzel vakit geçireceğiz. Hoşçakalın şimdi.